Ekmek
Organize edilen Bayat Ekmekten Yemek Yapma Yarışması finaline hoş geldiniz. Ben programla ilgili
Gümüşhane Valiliğimizin de e, böyle bir etkinliği düzenleyerek ekmek israfı
e, ilk üç dereceye giren eserleri belirledi. Şu anda e, jüri masasında da görmektesiniz. Ben jürinin bana bildirdiği sonuçları sizlerle paylaşmak ve daha sonra da hak eden yarışmacılarımıza ödüllerini vermek istiyorum. E, birinci olan yarışmacımız Fehime Saran, kurutulmuş ekmek üzeri muhallebi seksen dört puan almış. İkinci olan yarışmacımız Seher Akıntürk, bayat ekmek mantısıyla seksen iki puanla. Üçüncü olan yarışmacımız Dövmeç e, adlı yemekle İsmahan Ergin yetmiş iki puan almış.
Bize doğru bir zahmet.
Önce fırında kızartıldı ekmekler, şerbetle ıslatılarak muhallebi yağla, yağ, un, şekerle kavrularak muhallebi haline getirildi ve kızarmış şerbetli ekmeklerin üzerine yayılarak süslendi.
Ekmekleri kup kup doğradım. Küçük küçük doğranıyor. Sonra üzerine sarımsaklı yoğurt dökülüyor. Daha üzerine sosu da normalde bu daha sıcak yeniliyor ama hani şey yağı donmaması adına. Daha üzerine de işte tereyağı, salça, pul biber gezdirilerek servis yapılıyor.
İki kaşık tereyağı kızarttım onu. Yumurtasını kırdım, iyice kızarttım. Ondan sonra koydum ekmeğini iyice terpiye vurdum. Terpiye vurduktan sonra koydum tavuğa.
Sayın Başbakanımızın öncülüğünde başlatılan kampanyanın e, ilk ayaklarından birini gerçekleştirdik. Bundan sonra da benzeri etkinliklerimiz devam edecek.
E, tabii müdürümüz bahsetti Gümüşhane'de ekmek israfının az olduğu yönünde. E, belki ben bunu şeye bağlıyorum. Ben birçok Türkiye'nin yerini gören birisi olarak Gümüşhane ekmeği çok lezzetli. Dolayısıyla e, pek fazla israf olmuyor. E, genelde tükeniyor evlerde. E, dolayısıyla yemek yapmadan da ekmek, Gümüşhane ekmeği tek başına gerçekten e, tüketilebilir. E, o yüzden de e, Gümüşhanelileri böyle güzel, e, özellikle de tam buğday ununu kullandıkları için de teşekkür ediyorum. Umarım bu kampanyayla beraber e, Gümüşhane ekmeği tipindeki ekmeklerin Türkiye çapında e, kullanımı yaygınlaşacak e, ve israf etmeme ve gıda besin değeri yönündeki e, uyarılarda dikkat alınacaktır.
O zaman Gümüşhane ekmeği kullanın, israfı önleyin mi diyelim?
Öyle diyelim. <laughs>